Arkadaşlar, bugün sizde Wolfteam'da yeni gelen karakterler ve verilen hediyeleri göstereceğim. Önce karakterle başlayalım. Ne? Seyif El Hap, işte okuyamadım, neyse. Adını okuyabilen varsa yorum atsın. Bakın işte bu karakter geldi. Bir günlük veriyorlar. Bunun normalde bunun mavisini de veriyorlar normalde ama bana mavisi bitince kırmızısı geldi ama bak bunun karakter eşyaları da var arkadaşlar. Böyle var. Bunların hepsini bir günlük size veriyorlar. Şöyle göstereyim. Bunların hepsini size veriyorlar. Şimdi şey var. Silahtan şeyler var. Bunlar da veriyorlar. Normalde o maviye verilirken daha değişik silahlar da veriyorlardı. Bunlar var arkadaşlar. İşte bunlar var arkadaşlar. İşte başka başka bir şey yok aslında. Dur, eşya dükkanına bir gireyim. Yok, KP dükkanına, daha doğrusu silah. İşte şunlar gelmiş arkadaşlar. Şu gelmiş. Bu neyse arkadaşlar artık. Bu neyse, şöyle bir bomba çeşidi gelmiş. Ondan sonra zaten bu ultimate falan biraz daha önceden gelmişti. Ondan sonra karakter zaten ateş ve barutu biliyorsunuz. Bayağı bir girmeyene veriyorlar bu ateş baruttan. Ondan sonra Class VIP miydi? Durun bir bakayım da. 30 gün yok, aylık mıydı? Evet. Yok, aylıkta değilmiş arkadaşlar. Haftalığa bakalım. Yok, burada da değil arkadaşlar. Yok, burada da değildir umarım. Burada da değil. Dur, ben şuradan bir çıkalım. Başka gelen, yeni gelen bir şey yok. Bu kadar. Görüşmek üzere.